Mage Günlükleri bölüm on bire hepiniz hoş geldiniz dostlar. Şimdi J R saati tıkladık. Sıramızın gelmesini bekliyoruz. Yaklaşık olarak on beş dakika var. Muhtemelen altmış kişi sayar ve bizi alır diye tahmin ediyorum. Pandora ikide gireceğiz. Videomuzun girişini yapmak istedim. Hazır sıra sayıyorken de sizlerle şöyle ufak bir muhabbet etmek istedim. Öncelikli olarak yemek yiyenlere ya da uyuyanlara iyi geceler ve afiyet olsun diyelim efendim. Şimdi bir süredir video atmıyorum. Nedenini hemen kısaca açıklayayım sizlere bu süre içerisinde. Dostlarım, bilgisayarım arızalandı. İşte format atıldı vesaire. İçerisindeki bütün görüntüler, introlarım, outrolarım, her şeyim tamamen gitti. Yedeklememiştim. Sanki yeni bir yayıncı gibi şu an sıfırdan başladım. Introyu, outroyu artık internetten indirdim vesaire bir şekilde. Görüntü kalitesi kötü olsa da bulmaya çalıştım. Bunun yanı sıra eşim zaten rahatsızdı biliyorsunuz. Üzerine ben rahatsızlandım. Hala üzerimden atmış değilim ama en azından biraz daha toparladığım için gelip kayıt aldım ve videoya başlamak istedim. Bu yüzden canlı yayınları aksattık. Bu süre içerisinde daha önce yayınlarda söylemiştim. Biz bir koronun içerisinde bulunuyoruz eşimle birlikte. Koromuzun yılbaşı konseri vardı. Oralara gittik. Provaydı, konserde falan o hasta halimde oralara koşturdum. İlaçlar, sıcak sular, çaylar inanın çok kötü geçti yani bu dönem. Son böyle bir haftadır on gündür koşturmaktan bir hal oldum diyebilirim. Elektriklerim kesildi, iki gün gelmedi. Hatta videonun arasında bir ara video kaydı almıştım. Yaklaşık yirmi dakikalık bir video hazırdı. Sizinle paylaşacaktım ama silindi maalesef. Orada dedim ki daha başıma acaba ne gelebilir diye merak ediyorum dedim. En son bilgisayarım arızalandı ve format atılmak zorunda kaldı. Çünkü işletim sistemi çöktü ve depolamadığım için de maalesef hiçbir veriyi alamadım. Yani son kaydettiğim videoda arada kaynayıp gitti. Özetle bu şekilde dostlar. Yani başıma gelmeyen kalmadı diyebilirim son bu bir hafta on gün içerisinde ama en azından hepsini çözdük. Bilgisayara kadar her şeyi çözdük. Bir tek rahatsızlığımız kaldı. Onu da yavaş yavaş üzerimizden atarız. İnşallah sesim çok kötü değildir ve kayıtta temiz çıkıyordur diyelim. Ve böyle ufak bir açıklama yaptıktan sonra da artık bölümümüze girişimizi yapalım. Şimdi J R'ye gireceğiz. Kaydımızı yaptıracağız. Uzun bir aradan sonra bilgisayarın başına oturduğumu ve oyun oynadığımı söylemekte fayda var. İnşallah soğumamışızdır. Şöyle güzel bir J R olur diyelim. Kayıt yaparken ve içeriye girdiğimde tekrardan görüşmek üzere. J R'ye girişimizi yaptık dostlarım. Allah'ıma şükürler olsun ki iki tane priestimiz var. Bu arada bir arkadaşımız yazdı. Bizi tanıyor herhalde. Warren Dight. Selamlarımızı yollayalım. Desteği için çok teşekkür ederiz dostumuza. Şöyle kolumuzu alalım ve başlayalım efendim. Kokatris'le başlıyoruz. İlk odamızı gayet hızlı geçtik. Tabii mage fazlası olduğu için şöyle üç dakikada ikinci odadayız. Bir tane yeşil gemimizi aldık. Minotaur güzel. Bu da kolay kesilir. Evet dostlar. Övdük övdük. Nazar değdi. Priest'imiz ya disconnect oldu ya çıktı. Artık bilemiyorum o kadarını ama on bir dakikada on bir buçuk dakikada Deva'ya gelmişiz. Rakip gelmemiş ama kesebileceğimizi zannetmiyorum çünkü atak olarak yani iki mage, üç mage'iz. Gerçi kesebiliriz. Dur bakalım duruma göre. Bir deneyelim şansımızı dostlar. Dostlarım şöyle Deva'yı kestik. Şanslıyız valla. Güzel bir sıra bize almışlar. Bu arada sıra kaydırmışlar. Poison Gem bakayım. Çocukta normalde Silver'ın olması lazım. Ayıp değil mi lan falan demişler hatta. Dur bir sorayım çocuğa. Nerede çocuğun nicki neydi? Arkadaşa P M attım. Yazdım şöyle Poison Damage'di zaten sıradaki. Yani sizlere de göstereyim. Kendisine dedim istiyorsan verebilirim. Zaten çok fiyat farkı da yok yani. Bu on M. Silver Gem sekiz buçuk dokuz M civarından çok minimum bir fark var. Ha, benim için fark etmez, kendisine vereyim dedim. Yok hiç önemli değil hacım falan yaptı. Hani kendisi de en azından bizi seyrederse buradan kendilerine de ayrıca selamlarımızı iletelim. Poison Damage By Golden ve Warren Diet tekrardan selamlarımızı iletelim. Destekleri için de çok teşekkür ederiz. Eğer bizi seyrediyorsa ya da bir gün yolu düşer burayı seyrederse kendisini görür, en azından selam yolladığımızda görmüş olur. Şöyle on M buradan iki tane de Silver Gem'imizi aldık. Bölümümüze güzel başladık. Birazcık yan çarla işim vardı dostlarım. O yüzden bu çardan çıktım. Şimdi yaklaşık olarak bir gün sonrasındayız. Sizlere bilgisini zaten birazdan vereceğim. Tabii şu J R'ye önce bir girelim, bitirelim. Kaydımızı yaptırdık. İçeri almasını bekliyoruz. İçeri tekrardan görüşmek üzere. İki tane Priest'imiz var dostlarım. Gayet güzel. Ama bir tane kuryanımız var. Bizi mobları keserken biraz geri düşürecektir ama P K'da işimize yarayacaktır diye tahmin ediyorum. Şimdi gidelim bakalım ilk odadaki boss'umuz neymiş. İlk boss'umuz Minotaur'muş dostlarım. Gayet kolay kesimi. Bu arada bize bir selam vermiş Nebula isimli arkadaşımıza. Buradan selamlarımızı yollayalım. Denk geldik güzel takipçilerimize. Şimdi M P setimizi de giyelim bu arada, undumuzu aldık. Hızlıca boss kesmeye devam. İlk odamız geçtik. Atağımız fena değil. Şöyle dört dakikada geçtik. Yani biraz geç ama olsun, en azından akıyor şu anda. Herhangi bir drop'umuz şu anlık yok. Ve ikinci odamızda Lirimu. İkinci odada bitti. Şöyle dakikamız altı buçuk. Kuryanımız da D C oldu. Harika. Yani başka ne istenebilirdi zaten. İnşallah D C olmuştur diyelim. Yine iyimser davranalım. İki tane kokatesi çektim. Az önceki yanımdaki mage gayet iyi oynadığı için güvendiğimden çektim. Yani normalde çekmem. Bir de üzerine Apost attı. Tadından yenmez. Bir de Blue Gem aldık. Allah'ım neler oluyor. Gördüğünüz gibi hem Apost attı, serice düştü. Hem de iki tane kokatesi bir anda kesmiş olduk. Bu taktiği muhakkak uygulayın. Aklı çalışan bir mage var yanınızda. Ve dostlarım Deva'ya geldik. Dakika onda. Umarım rakip gelmemiştir. Güzel. iki mage ve D B'miz var. Bir şeyler yapabiliriz gibi duruyor. M P setimizi takalım. Undumuzu da aldık. Şimdi devam. Ve dostlarım rakip gelmeden Deva'yı kestik. Yani bayağıdır P K yakalayamıyorum. Bu beni üzüyor. Neyse, can sağlığı. Şu şekilde dostlarım yine bir tane A F K'mız varken kazandık. Yani biri geçen sefer de çıkmıştı hatırlarsınız. Ama bu sefer kutu alamadık. Olsun. Bir tane Blue Gem, iki tane Silver Gem'le bitirdik. Elimize sağlık. Gayet güzel bir J R'ydi. Bu arada şöyle takipçi dostlarımıza selamlarımızı yollamadan geçmeyelim. Bu arada övdüğümüz By Golden, yani kafası çalışıyor dediğim mage bizim takipçimizmiş. İşte takipçi kalitem nasıl? Yüksek. Harikalar. Ellerine kollarına sağlık. J R'yi çok güzel kazandık. Hem Nebula'ya hem By Golden'a ayrı ayrı selamlarımızı yollayalım. Aynı şekilde Schweizi'ye de desteği için teşekkür ederiz.
Evet dostlarım, bahsettiğim Priest yani yan çarımız buydu. Şöyle biliyorsunuz ben Priest oynamayı çok severim. Öyle de bir yan çar açmak istedim. Bizimkiler birer çar kasıyorlardı. Dedim ben de yanınıza oturtayım. Öyle geceler oturttum, işte görev yaptılar, dahil oldum vesaire. Şöyle bir çar kastım. Aslında ben bunun bir level'dan itibaren kaydını almıştım. Ama zaten videonun başında anlattığım sebeplerden dolayı silindi. Kısmet yetmiş iki level'aymış. Can sağlığı. Yani bu çarı ne için kullanacağız? Atıyorum P K çıkılacak, Priest eksik. Böyle çıkabiliriz. Yahut farm'a gidilecek Priest için olabilir. Veya biz ekstra içerik olarak bu Priest'i değerlendirebiliriz. Mesela yarın bir gün biliyorsunuz yirmi üç Şubat'tı yanılmıyorsam Draki gelecek. Yan çara ihtiyacımız var zaten çünkü dört çar Draki gireceğim. Gideriz bunu int'e, S T R'ye bir şey çeviririz. Atak Priest oynarız. Hem mage hem okçu hem Priest'imiz olur. Böylelikle ben içeriklere renk katacağını düşünüyorum. Bu tarz yan çarları da ekleme kararı aldım. Çünkü mage'de yapabileceğimiz şeylerin sınırı var. Bunu daha önce bahsetmiştim. Git işte Gargoyle kes, Death Wizard kes, slot bu kadar. Raven R P'lerin zaten hepsi dolu artık. Okçular, Priest'ler, işte melee ekipler falan hepsi Cen'i kuruyor. Benim mage olarak oralarda farm lüksüm artık kalmadı. Evil Wizard'ı söylememe gerek yok herhalde. Tek başıma dönebileceğim bir tane epitopu slot var. Boş bulursam anca S G, G G falan dönebilirim. O kadar. Bunlar da bir süre sonra sıkacağı için ben günlüklerimize renk katmak istedim. Yani sadece mage günlükleri olsa da aslında arada ufak tefek böyle Priest, okçu olabilir diye düşünüyorum. Sadece göstermek için bu çara girdim. Bu çarda herhangi bir işimiz şu anlık yok. Üzerine biz kasarken şöyle üç tane M S geldi. Belki bunlara girer. Sizlere de güncel durumu gösteririm. Tabii önce bunu atak yapmam lazım. Şimdi okçuya girdim dostlarım. Niye? Bir arkadaşımız yayında bahsetti. Dedi ki Burning Stone güzel çöp atıyor. Yani saatte bir iki M'e yakın para bırakıyor dedi. Yani benim amacım burada tabii ki para kasmak değil. Sadece slotun ne attığını hem sizlere göstermek hem de bir denemiş olmak. Yani arada bir boşken falan yapılır mı yapılmaz mı? Çünkü zaten genellikle burası boş bulunmadığında, boş kalındığında gelinip yapılabilir diye düşünüyorum. Şöyle D C flashlarımı da bastım. Köpeği de çıkartıyorum. Bir deneyelim bakalım. Şöyle kapatmadan sizlere bir kesiş hızını da göstermek isterim. Wolf'ümü attığım zaman A P'm bin beş yüz oluyor. Şöyle üzerimde herhangi bir takı vesaire yok. Mage'in F R'leri var. E P'sini taktım hatta. Defansımız canımız olsun falan diye. Şöyle bir tane sekiz dek küpe. Görevden gelen küpemiz. yedi dex beltimiz. Üzerimiz görev itemi ve yüz on ataklı bowu takıyorum. Yedek bow'um da yüz yedi. Şurada yüz dört ve yüzlükler de mevcut. Bunların hepsini kullanacağım. Şimdi bir tur keseyim. Şöyle kesiş hızı gayet hızlı göreceksiniz zaten diğer çöp slotlarına nazaran. Hiç sizi yormuyor. Vurmuyor da zaten slot. Kesiş hızı bu şekilde. Gayet seri döneceğiz. Nakiti de göstereyim. dört K nakit atıyor. Şimdi başlıyorum. Gelişme oldukça bilgi vereceğim. Slotun yirminci dakikasındayız dostlarım. Yürüyerek geldim R P R'ye. Arkada alarm var. Alarm kurdum ki süreyi doğru hesaplayabilelim. yüz atağa geçtiğimde atak bayağı bir düştü. O yüzden şu üç okla devam edeceğim. Bunların şöyle R P R'sini yaptım. R P R'si biraz pahalıya denk geldi valla. Nereden baksanız üç yüz dört yüz K yakın nakit kastık. Şöyle yirmi üç tane görev itemimiz var. Bir de iki buçuk sıra V I P key'imiz dolmuş. Yani şu an fena gitmiyor ama çok bir getirisi olup olmayacağından şüphelerim var. yüz tane mana, yüz tane jump pot ekstra üzerime aldım. Slota devam ediyorum. Bir yirmi dakikayı daha devirdik dostlarım. Şöyle Üzerimizde bir M'e yakın nakit olmuş. Bunun yanılmıyorsam üç yüz K ile gelmiştik. yedi yüz K diyebiliriz. Bütün V I P key'imdeki ve üzerimdekileri bankaya attım. Tamamen amacım bir saatte slotun ne kadar nakit verdiğini önce kontrol etmek. Sonra çöpleri tekrardan satarız. Çünkü nakit değişmez ama çöpler değişkenlik gösterebilir. En azından saf nakitin ne kadar olduğunu öğrenmek istedim. Şimdi tekrardan slota devam dostlarım. Son yirmi dakikamız. Ve dostlarım birinci saatin sonuna geldik. Mana potu tam yetişti ve yedi tane can potum kaldı. bir buçuk M'de nakit paramız var. Şimdi ben bu nakit paramızın iki yüz seksen altı K'sını bankaya bırakıyorum karışmasın diye. Çünkü üzerimde iki yüz seksen altı K nakit para vardı. Toplamda bir M iki yüz K kasmışız. Hatta R P R'mizi falan da yapalım. Yani slota girdiğimiz şekilde çıkalım ki hiç kafamızda soru işareti kalmasın. Evet, paranın bir miktarı R P R'ye gitti. bir M yüz elli K nakit paramız var. Slottan gelen nakit dümdüz para bu. Şöyle V I P key'imde, üzerimde bir de bankamda toplamda iki sayfa daha çöp var. Şimdi bunları satalım dostlarım. Bakalım toplamda ne kadar kasmışız. Ve şöyle son çöpleri de sattım. Huzurlarınızda özellikle buraya kayıt aldım ve hızlandırdım ki kafada soru işareti kalmasın. Ama slot beklentimin çok çok üzerinde kaldığını söylemekte fayda var. dört buçuk M nakit attı. Yani biz bunu Doom Knight'tan bile zar zor almıştık hatırlarsanız. Vallahi slota helal olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum. Ha, kötü yanı ne? Giderimizin çok fazla olması. Yani mana ve can potu giderliğini hesapladığımız zaman yaklaşık iki M'e yakın bir giderimiz var. Bizim de cebimize bu şekilde iki buçuk M nakit para kalıyor. E tabi şanslı olsaydık M S falan alsaydık bu gelir yine artardı. Ancak giderler düşüldüğünde cebimize kalan para bir miktarda olsa en azından yeni başlayan bir oyuncuya göre bence gayet yeterli olacaktır. iki buçuk M. Normalde biliyorsunuz biz eski sunucuda olsaydık beş M'in üzerindeki slotlara iyi deriz ama yeni sunucularda bu durum biraz daha aşağıda. Mesela üç M veren bir slot benim için iyidir. Bu görev itemlerini de satarsınız gelen. O şekilde belki paranızı arttırırsınız. Ama sonuca baktığımız zaman üzerinde neredeyse hiçbir itemin bulunmadığı bir çarla bu kadar nakit kasmak bence gayet değer. Yani yeni başlayan bir oyuncu gelir burada ufak tefek farmını atar. yirmi M otuz M buradan kasar. J R'ye girer, B D V'sine girer, bilmem ne yapar. Parasını bir seksen yüz M bandına çıkartır. Bir tane eBay alır mesela, açılışını yapmış olur böylelikle. Bence güzel, yani karşılığını verebilecek bir slot. Yani yeni başlayan da öneririm ama itemli olan birinin buraya gelip vakit kaybetmesine gerek olduğunu düşünmüyorum şahsen. Çok çok daha güzel slotlar var çünkü. Bence güzel bir analiz oldu. Böyle arada bir her bölüme bir tane çok denenmeyen, bilinmeyen bir slotu sıkıştıralım istiyorum. Yani tabii ki bilinen bir slot ama droplar düşürüldükten sonra Burning Stone kimsenin artık tercih etmediği bir slot haline geldi. Ama en azından Eslant'taki çöp slotlarıyla hala yarışabilir durumda olduğunu görmüş olduk. Benden yeni başlayan birisinin farm atabileceği bir slot olarak tam puan aldı diyebilirim. Dostlarım az önce canlı yayından çıktık. Bir tane F T girdik. Mavi kutumuzu aldık ve ayrıldık. Paramız da vardı bankada. Yani iki tane mavi kutumuz oldu. Onları bankaya koyduk. Şimdi gelip kaydımızı yaptırdık ve içeri girişimizi yapacağız. Hani sizlere kısaca bilgisini vermek istemiştim. Yayından şimdi çıktım. Birazcık dinlendim. Bir çay may aldım kendime. Flash'ımı da bastım. Şimdi J R saati. Umarım güzel bir J R olur. Girişimizi yapıyoruz.
Şanslıyız ki yine iki tane Priest'imiz var. Bana hala S V gelmedi. Tamam, güzel. S V'mizi de aldık. Koşturuyoruz abi önden önden. L R Mage'imiz varmış. Sıkıntı yok. İnşallah önce S V onu atmıştır. Bize vakit kazandırır. Şu anda parti güzel duruyor. İçeride bakalım bossları keserken yine ara ara bir veririm. Partimiz güzel yani melimiz var ama yanındaki mage'imiz maalesef L R'ymiş. Ben fark etmedim. İki tane kokatres çektim. Birazcık o canımızı sıktı sadece. Hiç problem değil. Eminim P K'da işimize yarayacaktır zaten. Ama tek başıma bossları kesmek zorunda kalacağım. Umarım hızlı hızlı bitirebiliriz. İlk odayı bitirdik. Şöyle üç buçuk dakika oldu. Yani biraz yavaşız ama sıkıntı yok. P K'ya kalırsak bu ekiple bir şeyler yapabiliriz gibi duruyor. Dostlarım şimdi Deva'ya gidiyoruz. Şöyle dakika on bir buçuk. Bir tane A F K arkadaşımız var. Şöyle manası bile gitmedi bütün J R boyunca. Sağ olsun kendisi. Katletti J R'mizi. Kendisine zaten videoyu atacağız. Hiç sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi manası full yani burada. Ne kadar ayıp bir şey. Adam uyardık bu arada, hiç umurunda değil. Geliyor duruyor sadece yanımızda. Çok belli çift çar olduğu zaten. Kendisini artık ne diyelim yani Allah'a havale edelim. Devamıza geldik. Umarım rakip gelmez. Şu Deva'yı alır gideriz. P K'da bilmiyorum neler yapacağımızı hiç. Maalesef rakip geldi. Şöyle hemen Mono'nun kafasına kol aldım ki Mono'yu kessinler diye. Yani biz sağlam, sıkıntı yok. Skebeltimiz, her şeyimiz var zaten. Bir şekilde burada ayakta kalırız. Ama şu Mono'nun kesilmesi lazım. Rakip Mono'ya vurmuyor. Çok güzel. Bizim için büyük bir avantaj bu. Şimdi dostlarım bir savaşalım bakalım nasıl P K olacak. Ben şunu skor almak istiyorum ama ya. Şuradan T P yapalım çocuğu. Mono'yu kesmek istiyorum. Allah'ım. Bir tek ben vuruyorum Mono'yu. Ha, skor aldık. Skor aldığımız için Mono'dan alacağım bir şey değişmiyor şu an. Oo, A F K kardeşimiz uyanmış ya. Helal kanka, hoş geldin. Mana basacak şimdi, dur kardeşimiz. Rakip tekrar indi. Yani full okçular gördüğüm kadarıyla birazcık ezik duruyorlar. Muhtemelen inmezler yani. Şöyle bir seksene tekleyeyim hemen. Güzel. Hemen yetmiş ile de seni. Ama T P alırlar muhtemelen yukarıya. Nova ile vuralım. Duvarın arkasına geçemem çünkü. Meteor'la hasar vereceğim. Mon'un üzerine kolum, kol mu aldılar? Ne oldu? Bir bait gibi sanki. Yani E S C alındı. Tamam. Güzel, skorumuzu aldık. J R'den çıkışımızı yapıyoruz. Şöyle beş sıfır skorla kazandık. Arkadaşlar zaten kestikten sonra bir iki kere indiler sadece. İnenleri kestik vesaire. Kazandık. Farklı bir şey olmadı. Yani güzel P K dönmedi. Ama bir tane green gemimizi, iki tane silver gemimizi aldık. Gayet güzel bu J R'yi de kazandık. J R'den sonra birazcık dinlendik. Şimdi B D V saati geldi. Zaten gecenin ikisindeyiz. B D V'den sonra da muhtemelen yatar dinleniriz. Artık günü sonlandırırız. Şimdi B D V'nin bizi içeri almasını bekliyorum. Kaydımı yaptırdım. Umarım güzel B D V olur. Güzel kesitler olursa zaten muhakkak eklerim. Bir tane Priest'imiz var. Vallahi ne kadar iyi olur bilmiyorum. Çocuğu şimdi korumamız gerekecek. Oynatmamız vesaire gerekecek. İki tane daha mage'imiz var. Eğer bilmiyorlarsa özellikle birazcık sıkıntı yaşayabiliriz. Şimdi seviyemiz yok. Şu çocuğa bir ice oynayayım. O mage'in orada durmaması gerekiyor. Bir arkaya alayım onu bir ufak.
Ben şu an ölüyorum. Ben niye ölüyorum? Çünkü Skebeltim takılı değilmiş. Bu benim hatam. Ama çok kötü yere kol. Ya mage'lerin genel olarak kol almasına ciddi sıkıntılar var. Yani dikkat ettiyseniz birçok videoda denk geliyoruz. Hep böyle mage'lerin kötü kol aldığı yerlerde ya ben ölüyorum ya takımın diğer üyeleri ölüyor vesaire. Şimdi yukarıda kalacağım ki yukarıyı alabileyim diye. Zaten altar taşınıyor. Şimdi bir ufak geriye alacağım. Evet, şuraya bir ice verdik. Bizim çocuk zaten altarı götürdü. Şuna bir hemen antilerimizi takalım. Karşılığını verelim. Tamamdır. Şimdi buradan olduğum yere tek oynayacağım. Çünkü şu anda şeyim yok. S V'm yok. Warrior L R yedi. Şuraya alalım Warrior'ı. S V S C de üzerime almadım. Yani şu an kimi oynatacağımı şaşırdım. Gerçekten elim ayağıma dolandı. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Çünkü Priest'imiz düştü. Ben de maalesef düşeceğim. Aynen. Yapacak bir şey yok. Yani bir kere hatalı bir kol alınmasının sebebi birazcık bize mal oldu. Gerek yoktu bence o kola. Altarın kafasına kol aldı falan. Çünkü pozisyon alamadık hiç yani. Ve biz şu anda rakibin içinde oynayacak bir ekip değiliz. Okçulardan ve mage'lerden oluşan bir ekip. Bir tane warrior var. Hani adamlar bizim üzerimize gelmesi lazım. Biz kaçmamız gerekiyor. O yüzden oraya kol alınması çok mantıklı değildi. Şimdi tekrardan aşağı iniyoruz. Yani menzilimizi koruyarak oynamamız gerekecek burada. Zaten tüm antilerim, H P setim falan giyili. Yani burada şu an yapabileceğim farklı bir şey zaten yok. Loop'umuz açık değil. Loop açık değil. Uyaralım takımımızı. Yani şu an takım yok yani kazanma ihtimalimiz biraz düşük geldi bana. Mesela adam içimize giriyor şu an buradan. Kimse görmüyor. Priest oynatmamız lazım. Şu arkaya alayım, çocuğun kafasını rahat etsin. Arkaya Nova alacağım. Yok yani direkt birileri düşüyor. Yani buraya yapacak çok bir şey yok dostlar. Bu B D V'ye yapacak gerçekten çok bir şey yok. Priest'i bir de oynatacağım. Arkaya bir ice vereceğim ki biraz kovalayamasınlar. Şuraya bir kol alayım. Alamadım. Salalım ya. <laughs> Yani şu an yapacak bir şey kalmadı zaten. Beni de kovalıyorlar. Biz de düştük. Yapacak bir şey yok. Onların takımı daha sağlam. Yani en azından P K'ya daha uygun diyelim. Rakip son altarı da teslim etti. Bunu bilerek gidiyorum. Ölüyorum ki böyle kasıtlı olarak. Şöyle selamımızı da verelim rakibe. Klasik adetimizdir biliyorsunuz. Kasıtlı olarak ölüyorum ki en azından telafi ödülü işte birazcık X P versin, X P kağıdı versin vesaire diye. İşte bu da. Al gariban. Sen kaybettin bari X P kağıdıyla yetin dedi. Bize bir tane X P kağıdı verdi. dört milyonda X'imizi aldık. Bu sefer de böyle olsun, can sağlığı. Ve günümüzün sonuna gelelim dostlarım. Yarın yeni bir günde görüşmek üzere. Dostlarım yeni bir günden hepinize selamlar. Bugün de birazcık Priest'te X P'de ilerletelim istedim. Çünkü Draki gelmeden önce bu çarın da level'ını atlatmak istiyorum. Hazır olsun bizim için zaten yan çar her zaman lazım. Bu arada o sırada baskın yedik. Hemen bir on kam yok maalesef. Bir malisimizi atalım. Hazır güzel denk geldi. Ama ölmeyecek galiba. Yapacak bir şey yok. Ufak bir kayıda girip bilgi vermek istemiştim sizlere de. Gördüğünüz gibi slotta X kasıyoruz. Ufak ufak Priest'le.
Level'ını atlatalım. Yine ara ara bilgi verir, sizlere durumu anlatırım. Dostlarım beni partiden attılar. Çok üzüldüm, buruldum. Gittim Switch Premium bitmişti. Çektim. Yeminimi bozup atak priest yaptım. <laughs> Dedim biraz şu görevleri yapayım bari. Hani level atlasın. Ama şu anda elime takacak hiçbir şey yok. Yani A P M en fazla beş yüze çıkartabildim. Kağıtla falan yedi yüz küsür olur bu anca. Bakalım en azından şu harpi görevlerini falan halledebilirsek ya da bir silah görevini halledebilirsem elime belki güzel bir silah takar, onunla devam ederim. Hani şu anda S T R B P itemi de yok elimde. Int B P itemi de yok. Eğer bir item uydurabilirsem o şekilde en azından çarı kasmaya çalışacağım. Dostlarım şimdi gittim şöyle bir Shadow Seeker görevini yaptım. Oradan gelene taktım yetmiş dört atak. En azından birazcık atağımızı arttırdı. Bir de yan çardan pazardan bir tane M P Recovery çektim. Şöyle yüz elli K'ya buldum bir tane. Yani amacım sadece M P Recovery yapsın. O yani o kadar. Şöyle gördüğünüz gibi kırk altı atak, on üç bin durability'si var. M P Recovery yani dümdüz bir M P Recovery. En azından işimizi görecektir. Bu süre içerisinde mana harcamayız. Şimdi gidelim şu görevleri falan yapmayı deneyeyim bari bununla. Dostlarım görevlerden devam ediyoruz. Bir görev parti bulduk. Yani ufak ufak akıyor. Bayağı bir yaptık. yüzde altmışa dayandık. Yani basit görevleri yapıyoruz şu anda. Henüz o büyük X veren baba görevleri yapmadık. Boşken görev yapacağım. Eğer parti bulursam tekrardan C Z falan çıkarım. Bunu da aradan çıkartırız. Bu çarda kasılsın istiyorum açıkçası hızlıca. Yeni bir günden hepinize selamlar dostlarım. En son biliyorsunuz görev yapıyorduk. Ondan sonra bir C Z'ye falan çıktık. İşte elle kastık. Sonra bize rahat vermediler. Eslant'a geçtik. Bir süre işte Boro'ydu, Titan'dı. Elle veya Cini ile devam ettik. Tam eksimizi kasarken bir anda gece üçte res geldi. Hepiniz biliyorsunuz zaten Yamanotu geldi. Ve normal dörtte geliyordu bu arada, üçte geldi. Böylelikle hem gece F T'sini hem de sabah J R'sini kapatan ilk yama olabilir. <laughs> Millet etkinliklerden ettiler. Ama sıkıntı yok. seksen üç page'i geldi. Zaten hepiniz yama notlarını okumuşsunuzdur diye tahmin ediyorum. Bu yüzden de artık bizim seksen üçü kasmamız lazım. Yani Priest'e şu anlık bir süreliğine ara verebiliriz. Önceliğim Mage olacak. Tabi partide Priest eksiği olursa Priest'e gider. Takıma destek olurum. İşte bu Priest bunun için vardı zaten. Amacımız ekipçe hızlıca kasabilmek. Güne bu şekilde selamımızı vererek başlayalım. Tüm pusumu, eşyalarımı, her şeyimi yan çarın üzerine attım. Şimdi gideceğim. Bir Mage'le öncelikle bir X parti falan bakalım. Partiye oturtalım. En azından seksen üçe adım adım ilerleyelim. Ha bu arada bana işte görev yap, sen görev yapmıyorsun, boşu boşuna vakit kaybediyorsun diyen arkadaşlara ya da sen görevleri yapmadın, boşa kullanmışsın hakkını. Zaten görevler seksen üç gelene kadar sıfırlanır, böylelikle o yapmadığın görevler boşa gider vesaire gibi fikirler atmıştı ortaya. Ben o zaman zaten etkinliklerin yeni sunucular için gelmeyeceğini, yani görevlerin hiçbir zaman sıfırlanmayacağını söylemiştim. Ki o olmadan zaten seksen üç geleceğini belirtmiştim. Keza öyle oldu. Yani yaptığınız görevler arkadaşlar elinizde patladı. Hayırlı uğurlu olsun. Görev yapmayan tüm dostlarımıza, bizi dinleyen selam olsun. Şimdi gideceğiz. Görevle çarımızı çok rahatlıkla, yani mage'imizi. Öncelikle tabii X parti kuracağız. Boş vakitlerimizde giderek tüm görevleri halledeceğiz. Ve kalan bize bir altı milyara yakın bir X var sanırım boşta duracak olan. Onu da elle kasacağız. Bunu yapmayan arkadaşlar yaklaşık olarak on iki milyar on üç milyara yakın bir X kasmak zorunda kalacaklar. Özellikle seksen yüzde yüz değillerse. Öyle bile olsa yaklaşık olarak on milyar X P ihtiyaçları var. seksenden sonra biliyorsunuz X flash basılmıyor ve X P'nin yüzdesi düşüyor büyük oranda. Yani yarı yarıya X kaybı var. Bu yüzden de bizim için görevler altı milyarlık bir avantaj olacak. Bu bizi bayağı bir öne atar diye tahmin ediyorum. Her boşlukta gider bir ufak görevimi yaparım. Sonra akşam saatlerinde de insanlar toplandığında veya yeni parti yoksa yeni parti kurulduğunda oraya dahil oluruz. Bu şekilde çok rahatlıkla kısa bir sürede X farkını da kapatırız diye tahmin ediyorum. Lafı daha fazla uzatmayalım. Şimdi gidelim bir slot bakalım ya da bir parti falan kuralım.
Dostlarım slotları gezdik. Yaklaşık nereden baksanız bir bir buçuk saattir falan. Slot gezmekle uğraşıyoruz aslında. Pandora bir, iki, dört, beş hepsi dolu. En son üçü deneyecektik. Bir arkadaşımız giriş yaptı. Şimdi sıra sayıyor, onu bekliyoruz. Eğer üçte doluysa artık yapacak bir şey yok. Yani illa bir ya K S oturacağız ya boş bir slot bulmaya çalışacağız. Sırf kayıt alabilmek için tekrardan oyuna girdim. Düşünün yani. Bugün de video günümüz olduğu için vaktimi boş harcamak istemiyorum. Burada artık videoyu sonlandıralım. Ama videoyu sonlandırmadan önce biliyorsunuz ki bir, bir hafta on gündür falan doğru dürüst video falan atamıyoruz. Yeni yeni iyileşiyorum. İnanın bu kayıtların arasında bile birçok kez öksürüyorum, su içiyorum, hapşırıyorum vesaire, bir ton sıkıntı var. Ona rağmen neredesin falan diye soran arkadaşlar vardı. Ben zaten gönderi paylaşıp bunu bilgilendirdim. Ayrıca canlı yayınlardan paylaştım. E bunu da birazcık kendimizi affettirmek için bir çekilişle süsleyelim istiyorum. altı tane dört yüz cash var elimde dostlarım. Hepinizin işine yarayacak bir cash. Hem de on bin aboneye özel şöyle güzel bir çekiliş olur diye düşündüm. Biliyorsunuz ki klasik iletişim adresimizi yazıyoruz. İletişim adresi için Instagram olabilir, Discord olabilir, fark etmez. Bazen cep telefonumu istiyorsun falan diyenler oluyor. E, yuh arkadaşlar. Onu da isteyecek değilim herhalde. Yani iletişim derken size ulaşabileceğim herhangi bir adres. E-mail olur, Discord olur, Instagram olur, fark etmez. Vatangame yazıp bunun yanına iletişim adresinizi iliştirirseniz benim için kafi. İletişim adresi olmayan hesaplar kazansa dahi hediyesini yollamıyorum, bilginiz olsun. Kare, ünlem vesaire gibi işaretleri muhakkak eklemeyin. Onları eklediğiniz zaman spam'a düşüyor ve ben bunları göremiyorum. Sonra işte ben yazmıştım gözükmedi, hakkım gitti gibi itirazlar geliyor. Yani bunlar benim yapabileceğim bir şey yok. Gerekli uyarıları yapıyorum. Lütfen bunları özenle dinleyin ve dikkatli yazın ki hakkınız boşa gitmesin dostlarım. Böylelikle bölümümüzün de sonuna gelelim. Lütfen kusura bakmayın. Hastalıkta anca bu kadar içerik sunabiliyorum. Çok daha farklı şeyler yapmak isterdim. P K kesitleri eklemek isterdim ama P K'ya bile çıkmadım. Anlayışınıza sığınıyorum. Lafı daha fazla uzatmadan da bölümümüzün finalini yapalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Serimizin diğer videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.